Kiminin pırlantası küçük, kiminin ekmeği bayat. Bizim dertlerimiz farklı. Bakın, benim bu videodaki amacım birilerini suçlamak değil. Yanlış gördüklerime yanlış demek. Bunu da yapmaya devam edeceğim. Genelde videolarımda çok böyle isim falan telaffuz etmem ya da direkt bir yerden birinden bahsetmem. Bu videoda kimden neyden bahsettiğimi çok iyi biliyorsunuz, anlayacaksınız da videoyu izlerken. Şimdi bu iş başladığında ilk etapta e, ki kendi işte platformlarımda gerek forum sayfalarında falan hep şunu dile getirdim. Bir kere bu iş yüz euroya yapılmaz. Çünkü attığın taş ürküttüğün kuşa değmez. Yani bunu bu matematiksel olarak, ticari olarak da mümkün değil. Artı e, böyle yüz altmış bin kişiye, yüz yetmiş bin kişiye böyle pat diye bir anda iş bulmak öyle kolay bir iş değil. Bir web sitesine bir gün içerisinde on bin tane, on beş bin tane, yirmi bin tane ilan girmek öyle bir matematik yok. O, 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 o teknolojik olarak mümkün bir şey sadece. Bir yerdeki verileri alır, başka bir yere aktarırsınız. O verilerin doğruluğu, yanlışlığı, eksikliği, noksanlığı bile denetlenemez. O kadar sayıyı denetleyecek insanı bir araya getirmek de mümkün değil. O tamam, bir ticaret yapılıyor, anlıyorum, eyvallah, ama ticaret böyle yapılmaz. Bakın, buradaki insanların hayalleri, umutları var. Buradaki insanların tutunacak bir dala ihtiyacı var. Buradaki insanların ceplerindeki üç kuruş para onlar için çok kıymetli. Sizin için yüz euro olabilir. O yüz euro buradaki insanlar için domates, peynir, ekmek, salatalık, belki biraz et, belki de bebeklerinin maması. Benim kızdığım nokta bu. Aylarca videolarda şunu söylediniz. Dediniz ki yüz euro ver, veren herkes Almanya'ya gelecek. Sadece yüz euro vereceksiniz ve Almanya'ya geleceksiniz. Herkes gelecek dediniz. Bütün videolarda bunu söylediniz. Size güvenen, sizi seven, size inanan insanlar da ne yaptılar? Sisteminize üye oldular. Dünkü videoda ne dediniz? Biz öyle bir şey söylemedik. yüz altmış bin kişiye, yüz yetmiş bin kişiye iş bulmamız zaten mümkün değil dediniz. E bundan birkaç gün önce, bundan birkaç hafta önce öyle demediniz. Öyle demiyordunuz, öyle söylemiyordunuz. Ben videoda zaten kimin gidip kimin gidemeyeceğini söyledim. E gidemeyecek adam da başvuru yapmış, ben ne yapayım? Hemen söylüyorum, parasını iade edin. Eğer o adam gidemeyecekse ve C V'sinde bu açık bir şekilde çığlık atıyor, bağırıyorsa dönüp de ki kardeş sen bizim sistemimize üye olmuşsun. Kusura bakma ama bu matematikte senin Almanya'ya gelmen mümkün değil. Bu parayı bize boşuna vermişsin sen deyip iade yapabilirsiniz mesela. Çok basit. Yani bir işi doğru yapmak gerekiyorsa o zaman doğru yapmak gerekiyor. Doğrusunu yapın. Yani ama biz onlara üye olun demedik zorla. Ama hepiniz gideceksiniz dediniz. Bu insanların tutunacak bir dala ihtiyacı var. Bu insanlar zaten bir şekilde üç kuruşu beş kuruşu zor bir araya getiriyorlar. Bakın Almanya'da oturduğunuz yerden Türkiye'de yaşananları bilemezsiniz. Ki bu işte birkaç gündür işte üstüme geldiler, itibar suikastı falan fistan bilmem ne. O konuya girmiyorum bile. O konu beni bağlamaz. Ben savcı değilim, hakim değilim, ben, ben avukat değilim, bir şey değilim. Yani ben o konuda doğruydu, yanlıştı, haklıydı, haksızdı, Uğur Dündar, şu, ben onları bilmiyorum. O konu beni bağlamaz. Benim bahsettiğim şey onlardan çok ayrı. Siz bundan aylar önce videolarınızda dediniz ki yüz euro verecek herkes gidecek ki matematiksel olarak, ticari olarak da zaten bu mümkün değil. Yani mümkün değil. Gitmek isteyen insan zaten size yeri geldi üç bin euro, beş bin euro, on bin euro, on beş bin euro, on dokuz bin euro vermedi mi? E verdi. Gitmek isteyen, gitmeye gücü olan, gidebileceğini bilen insan zaten bu paraları çıkartıp verdi. Burada asıl mesele gitme olasılığı olmayan, ne yaparsa yapsın değil yüz euro, on bin euro da verse gidemeyecek olan insandan alınan paralar. Yani bu adamın zaten gidemeyeceği apaçık ortada. Ve dönüp eğer herkes gidecek derseniz değil yüz euro, size bin euro da verirlerdi zaten bulup buluşturup. Ama bu adamların gidemeyeceği belliydi zaten. Bütün o süre zarfında bu sistem kurulurken, kurulmadan önce, kurulduktan sonra herkes gidecek, yüz euroyu veren herkes gidecek dendi. Dün dendi ki biz öyle bir şey söylemedik, öyle bir şeyin mümkünatı yok. Dün çok doğru konuşuldu. Gerçekten doğru konuşuldu. Çünkü mümkün değil. Bir kere yüz altmış yüz yetmiş bin kişiye iş bulmak mümkün değil. Bir web sitesine bir gün içerisinde on bin tane, on beş bin tane ilan girmek mümkün değil. Doğru ilan girmek mümkün değil. Sistematik olarak bu yapılabilir. Bir yerden o işler çekilir, sisteme yüklenir. Yani teknolojik olarak mümkün. Ama mantıken yanlış ve e, örnek veriyorum. Şu da söylendi. Biz sana iş sözleşmesi göndereceğiz. E, sen konsolosluğa başvuru yapacaksın. E, işte e, konsolosluktan onay alınca iş sözleşmenin orijinali gelecek. Ha, red alırsın almazsın onu bilemeyiz. Bilirsin. Yani konsolosluğun kime red verip kime red vermeyeceği çok net olmamakla birlikte. Yapılan başvuru eğer matematiksel olarak doğru yapılmışsa zaten red almıyor. Ama iktisat mezunu bir adama su tesisatı sözleşmesi göndermişseniz eğer ki gönderilmiş, o adamın zaten konsolosluktan red alacağı açık bir şekilde belli. O adam zaten red alacak. E sonrasında şu söylenecekse eğer, valla ne yapalım biz sana sözleşme gönderdik bir tane. Konsolosluk red vermiş.
Verir. E çünkü matematikte sıkıntı var, işlem hatası var. E tabii ki de verecek. Ki dünkü videoda da şu söylendi. İşte konsolosluğa da müdahale ediliyor. Abi böyle bir şey mümkün değil. Alman konsolosluğuna kimse müdahale edemez. Bu kim olursa olsun. Bakın kim olursa olsun. Yani hiçbir konsolosluğa dışarıdan hiç kimse müdahale edemez. Bu adam kötü, bu adamından gelen evrakları red verin denmez. Oradaki işlemlerin tamamı bireyseldir, şahsidir. Sizindir. Başvuru yapanındır. Bu arkadaş Ahmet Ağa'nın oğlu diye buna red verelim. Bu arkadaş Mehmet abinin kardeşi diye buna red verelim denmez. Öyle bir matematik yok. Öyle bir şey yok. Olmaz, olamaz, mümkün değil. Sizi seven insanlar var. Size güvenen insanlar var. Arkanızda diyorsunuz ya dağ gibi duran insanlar var. Onların iyi niyetine istinaden o zaman dönüp bu yaptığınız işte bazı düzeltmeler yapmanız gerektiğini düşünüyorum insani olarak. Adam eğer gidemeyecekse, gidemeyeceği gün ışığı gibi ortadaysa dönüp diyeceksin ki kardeş bir saniye bekle. Sen zaten gidemezsin. Bu parayı bize yatırma. Nasıl yapılır sistem? Örnek veriyorum. Şimdi daha videoyu çekerken aklıma geldi. Bir checklist oluşturulur. O checklist'te işte üniversite mezunusun bir tik. E, sigorta geçmişim var iki tik. Şu işte bu var var. O on tane tikten sekizini doğrunan, do, dolduran ve gitme ihtimali olan adam sana ödeme yapsın. Demek ki gitme ihtimali var. Ortaokul mezunuyum, sigorta geçmişim yok, belgem yok. O adam sana ödeme yapamasın abi. Yapamasın ya, o parasını ondan alma. Çünkü o onun cebindeki son kuruş para. Türkiye'de ekmek aslanın ağzında, midesinde falan değil ha. Bitti, ekmek yok. Ve siz tuttunuz bu insanlardan yüzer euro para aldınız. Benim kızdığım nokta bu. En başından beri bu matematik zaten yanlıştı. Ve bunu dile getirdiğim zaman sizi çok seven, size değer veren insanlar beni topa tuttu. Sen dedi bıdı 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 söylendi durdu. Ya arkadaş diyorum bak, ben kimseyi kötülemiyorum. Ama böyle olmaz. Yani doğrusu bu değil. Bu matematik yanlış. Yok dedi güveniyoruz da ediyoruz da buyurun. Dün kendiniz söylediniz. yüz altmış yüz yetmiş bin kişiye iş bulmanız mümkün değil. Böyle bir matematik yok. Peki bu kadar insandan alınan para ne olacak? Benim değil diyorsunuz. Kimin? Kimin? Siz söylediniz. Size inandıkları için verdiler. Size güvendikleri için verdiler. Sizin onları kandırmayacağınızı düşündükleri için verdiler bu paraları size. Peki ya şimdi? Bilmiyorum. Ben bana kızsanız da, küsseniz de, sövseniz de doğruları söylemeye devam edeceğim. Çocuklarıma da böyle çok güzel bir miras bırakacağım. Dönüp diyecekler ki babam her seferinde her zaman doğru neyse onu söyledi. Aynı rahmetli babamın yaptığı gibi Şehit Bakır'ın oğluyum. Benim çocuklarım da yarın dönüp diyecekler ki biz Necati Bakır'ın oğluyuz. Doğru neyse onu söylerdi rahmetli. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.